Herkese selamlar dostlar. Bugün yeniden Defi USDT isimli USDT bulut madenciliği sitesiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki bir Defi USDT Mi var, bir de Defi USDT IO var. Şu an sizlere ben IO olanını gösteriyorum. Mi ile alakalı dün bir video çekmiştim zaten hatırlarsanız. Orada bir 400 dolarlık yatırımımız var. Buraya da yakın zamanda güzel yatırımlar yapmayı planlıyorum dostlar. Şimdi öncelikle site nasıl üye olunur size ondan bahsedeyim. Ardından zaten ödeme ve yatırımlarımızı vesaire göstereceğim. Ödemelerimizi alacağız. Şimdi siteye kayıt olmak için sizlere açıklama kısmına vereceğim veya yorumlarda sabitleyeceğim linke giriyorsunuz. Girdikten sonra buraya bir telefon numarası, şifre, çekim şifresi yazıp sign up dediğinizde kayıt oluyorsunuz. Return to sign in dediğimizde dostlar buraya hemen kendi telefon numaranızı ve şifrenizi girerek sisteme giriş yapıyorsunuz. Şöyle hemen sign in dediğimde bizi bu şekilde bir kısma atıyor. Şimdi bu kısımda sistemdeki günlük kazançlardan vesaire hepsini görebiliyoruz. Başta burada işte kendi beyaz kağıtları, Telegram grupları vesaire vesaire hepsini burada anlık olarak görebiliyoruz. Bakın burada yardım hatları, WhatsApp yardım hatları vesaire hepsi gözüküyor. Onun dışında dostlar burada işte günlük kazançlardan bahsedilmiş. Burada minimum 10 dolarlık bir yatırım yaptığımızda sistemden günlük çekimlerimizi yapmaya başlayabildiğimizi bizlere sistem söylüyor. Günlük kazancı bakacak olursak 10 ile 5000 dolar arasında yapacağımız yatırımlarda günlük %3 kazanıyoruz. 5000 dolarla 50.000 dolar arasında %3,5, 50.000 ile 100.000 arasında %4, 100.000 ile 200.000 arasında %5, 200.000 dolardan fazla yatırımda ise günlük %6'lık bir kazancımız oluyor. Referans kazancına geldiğimizde ise A kişisinden %7, B kişisinden %8, C kişisinden %2 ve totalde de %17'lik bir referans kazancımız olmuş oluyor dostlar. Onun da sizlere bilgisini vermiş olayım. Onun dışında yine burada yaptıkları etkinliklerden vesaire bahsetmişler dostlar, bakın görüyorsunuz. Şimdi dilerseniz hemen bir sistemden ödememizi alalım. 50 dolarlık bir komisyon hesabımızda bakiye var. Bunu çekeceğiz. Şimdi dilerseniz çekim nasıl yapılır hemen onu bir göstereyim. Çekim yapmak isterseniz buradaki butona basıp withdraw'a veya buradaki butona basıp withdraw butonuna buradan basıyorsunuz. Bastıktan sonra burada bizim günlük limitimiz yer alıyor. Receive interest on the base account kısmına geldiğimizde de burada biriken bakiyemizi görebiliyoruz. Ben şu an herhangi bir şekilde bunu buraya aktarmayacağım. Çünkü bende zaten halihazırda 50 dolarlık bir referans komisyonu var. Bunu çekeceğim. Şimdi withdraw kısmına geldim. Buradan referans komisyonunu çekmek için buradaki butona tıklayıp komisyon yapıyorum. Ve 49.82 karşıma çıktı. 1 dolarlık bir fee ücreti alınıyor. 49.82 yazdım. Ardından withdrawal password kısmına buraya geldim, kendi şifremi yazdım dostlar. Bakın şifrem burada. Transfer dedim. Ve şu anda success dedi. Çekimimiz gerçekleşti. Tabii ki hemen gelmiyor. Birazcık bekletebiliyor. Geldiğinde zaten ben bunun yine bildirimini Telegram grubumuzdan yaparım. Şu an bekletmek istemediğim için, beklemek de istemediğim için bunu şu anda videoda göstermeyeceğim. Fakat Telegram grubumda ödeme geldiğinde göstereceğim. Dilerseniz şimdi bir yatırımımızı yapalım. Yatırım nasıl yapılır onu bir göstereyim. Buradan deposit kısmına değil recharge kısmına giriyoruz. Recharge kısmına geldikten sonra burada bizlere bir Tron adresi veriliyor. TRC20 adresi veriliyor daha doğrusu. USDT olarak geçiyor. Buradaki linki kopyalıyoruz. Ben Tron link kullanıyorum USDT ve Tron yatırımlarımın için.
Buraya geldim. Tron üzerinden değil, USDT üzerinden yatırımımızı yapıyoruz biliyorsunuz bu siteye. Next dedim dostlar. Next dedikten sonra burada 12 dolarım var. Direkt bunu yatıracağım. 8 Tron bir fee ücreti kesti. Kessin, sorun yok. Ve şu anda yatırımımızı yapmış olduk. Ve burada herhangi bir global borsa olmadığı için Tronlink herhangi bir onaylama istemeden direkt yatırım geçiyor. Şöyle bakın, sayfayı yenilediğimde 12 dolara düştü bakiye. Ben hemen burada Recharge Complete'a bastığımda yatırımım direkt sisteme geçmiş oluyor. Bakın, 12 dolar direkt hesabıma yansıdı. Ve toplam yatırımımız da 34 dolara şu anda çıkmış durumda. Withdraw kısmına geldiğimde burada günlük çekimim de artıyor. Bakın, Receive Interest on the Base Account dediğimde buraya gelmiş oluyor dostlar. Bu şekilde bir olayı da var. Onu da belirtisini yapmış olayım. Şimdi dilerseniz dostlar, sizlere biraz sistemden bahsedeyim. Şimdi burada home kısmına geldiğimizde home kısmında burada bizim temel hesabımızdaki bakiyeler vesaire gözüküyor. Fakat home kısmına geldiğimizde başta bizi bildirim kısmı karşılıyor. Bildirim kısmında burada kendi sistemlerle alakalı detaylıca bizlere tüm bilgileri vermişler. Hepsini detaylıca kendiniz bakabilirsiniz ama bize en çok ilgilendiren kısımlar WhatsApp ve Telegram yardım hatları, beyaz kağıtları ve buradaki günlük kazançlar. 10 ile 5000 dolar arasında yatırım yaparsanız günlük 3 kazanıyorsunuz. Yani yatırdığınız miktarın %3'ünü kazanıyorsunuz. VIP 2'de 5 ile 50 bin arasında %3,5, 50 bin ile 100 bin dolar arası yatırımda %4, 100 bin ile 200 bin arasında %5 ve 200 binden fazla yatırımda ise günlük %6'lık bir kazancınız oluyor. Referans kazancına geldiğimizde ise A kişisinden %7, B kişisinden %8, C kişisinden %2 ve totalde de %17'lik bir referans kazancımız oluyor dostlar. Onun dışında zaten söyleyebileceğim pek fazla bir şey yok. Burada bakın, temel hesap kısmındaki dolarlarımız gözüküyor. İşte referans hesabımıza ne kadar var onlar gözüküyor. White Paper'a basarsak sistemin beyaz kağıdını görebiliyoruz. Burada yine sistemle alakalı detaylıca bilgiler var. App Download kısmına geldiğimizde ise burada direkt Android uygulamasını indirebiliyorsunuz sistemin. Burada neden DeFi Hub'ı seçmelisiniz vesaire bunun gibi bir şey yazmışlar. Hepsini görebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Yine burada kendileriyle alakalı detaylıca bilgiler yer alıyor. Burada toplam bakiyemiz, işte toplam yatırdığımız miktar. VIP level kısmına geldiğimizde burada toplam yatırdığımız miktar, hangi yatırımda ne kadarlık bir kazanç elde ediyoruz onlar gözüküyor VIP level kısmında. Komisyon tarafında ise referans kazançlarımızı buradan anlık olarak görebiliyoruz. Onun dışında zaten dediğim gibi dostlar, burada işte kendi referans kazançlarımızdan vesaire bahsediliyor. Görüyorsunuz hepsini. Onun dışında recharge kısmından yatırımlarımız yapılıyor. Zaten az önce sizlere gösterdim nasıl yatırım yapıldığını vesaire, burada zaten görüyorsunuz. Geçmiş yatırımlarımız da yine aynı şekilde burada gözüküyor. Withdraw kısmına geldiğimizde de burada geçmiş çekimlerimizi görebiliyoruz. Bu arada withdraw successful diyor. Şöyle hemen kontrolümüzü yapalım, gelmiş mi? Aynen, direkt ödememiz gelmiş. 48 dolar burada yazıyor. Burada işte dediğim gibi geçmiş çekimlerimiz vesaire hepsi gözüküyor. Trading kısmına geldiğimizde trading kısmında da burada alabileceğimiz Tronlar var, USDT'ler var. Tron üzerinden tabii USDT'ler. Temel hesabımızda bulunan bakiyenin %3'ünü bizlere burada veriyorlar ve verdikleri buradaki USDT'ler sayesinde de günlük çekimlerimizi rahatlıkla yapabiliyoruz. Bunlar bonus olarak geçiyor biliyorsunuz. Team kısmına geldiğimizde de team kısmında takımımızda kaç kişi var vesaire hepsini buradan takip edip görebiliyoruz dostlar. Onun dışında sizlere söyleyebileceğim notification kısmı var. Notification kısmında da yine sistemin bildirimlerini buradan takip edip görebiliyoruz. FAQ kısmına geldiğimizde ise burada kendi sistemlerle alakalı detaylıca bilgiler yer alıyor. Yine aynı şekilde Rules kısmında.
Aynı şekilde notification bildirim kısmında olduğu gibi. Bu arada dili buradan değiştirebiliyorsunuz. Buradan direkt Türkçe yapabiliyorsunuz. Tabii ki ben şu an herhangi bir sıkıntı olmaması için bunu direkt İngilizce tekrar yapacağım. Orijinali göster diyeceğim. Sistem bu şekilde dostlar. Sisteme kendinize üye olmak veya yatırım yapmak isterseniz açıklama kısmına sizlere vereceğim veya yorumlarda sabitleyeceğim linkten sisteme girip üye olup kazanmaya başlayabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Videoyu sonlandırmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sitelerde para kaybetme durumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi bu sitelerin hepsi POS siteleri ve bir gün kapanıyorlar. O yüzden bu tür sitelere yatırım yaparken dikkatli olun. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.